Sarı kantaron maske. Sarı kantaronu biliyorsunuz. Depresyon, panik atak, anksiyete gibi psikolojik rahatsızlıklar için biz bunun kapsülünü üretiyoruz yıllardır. Cildi rahatlatıcı, cildi sakinleştirici, cildi böyle temizleyici, cildi besleyici, cildin altındaki sinir hücrelerini tamir edici, yenileyici, antioksidan, anti-aging özelliklere sahiptir. Artı kurkuma longa. Kurkuma yani zerdeçal kökünün yağı. Bu da serbest radikalleri yok edici, bağışıklık sistemini güçlendirici. Zerdeçalın birleşimindeki kurkumin P53 adlı geni tamir eder. P53 insan vücudunda bağışıklık sisteminin ne kadar güçlü olursa, yoğun olursa 17. kromozomun 57 nolu proteinle P53 denir. O kadar hızlı vücutta DNA kırılmalarını önler, serbest radikalleri yok eder. Evet, böyle sarı kantaron maskesi ürettik. Cildi rahatlatıcı, kızarıklığı önleyici, cildi besleyici. Çok güzel. Tamamen doğal. Saygılar.